Selam millet. Bugün Sheridan'la beraberiz. Nerf sonrası Sheridan'ı inceleyeyim dedim. Gideri var mı hala yoksa hala daha sıkıntılı bir tank haline mi geldi? Bir 4 maç yapalım. Bir 4 maç göstereyim. Ben biraz daha fazla oynadım. Genel olarak böyle daha çok füze attığım maçları son 2 maç özellikle göstermek isterim sizlere. Merak edenler var. Hala kasıp kasmamak arasında gidenler var. Nerf sonrası vazgeçenler var. Kısa bir şekilde göstereyim bugün. İkinci videomuzu da yapıyoruz. Muhtemelen yarına da bir video koymayı planlıyorum arkadaşlar. Bugün de upload hızımı arttırdı. Kablonet sağ olsun, doğum günüm olduğu için video biraz daha hızlı geldi diğer günlere nazaran. Şimdi ne yaptık abi? Sheridan'la hızlı bir şekilde sağ tarafa geldik. Önce sağ tarafta gelen giden var mı bakıyorum. Genelde bu taraf sol tarafı tercih ediyorlar. Ben de hızlı bir tank olduğum için Sheridan, hatta oyunun en hızlı tankı olduğu için geldim, hızlı bir şekilde spot yaptım. İlk atışımı yaptım ve geriye çekildim. Şimdi sağdan gelen yok gibi. Bir Obje 263 gördüm orada. Aşağı indi. O da vazgeçti nedense. Şimdi birazcık rahatım burada. Uzaktan snipe yapmaya devam edeceğim. Daha sonra sağ tarafa doğru ilerleyeceğim. Maçın gidişatına doğru hareket edeceğim. Takımım soldan gitmiş gibi gözüküyor. 1, 2, 3, 4, 5 adam saydım orada yanlış görmediysem. Buraya geldim bakalım, oradan atış şansım kaybolduğu için şu aradan bakacağım. Şimdilik kimse gözükmüyor gibi. Rakip de muhtemelen Obje 263'te o tarafa gittiğini düşünüyorum şimdilik. Hızlı bir şekilde atladı çünkü aşağıya. Evet, bir tane 215B maçın başında spotladım, 215B'yi tekrardan spotladım burada. İkinci atışta maalesef 215B'ye gitti derken 263 son anda karar değiştirerek buraya gelmeye karar verdi. Muhtemelen arkasındaki grill'den bir güç aldı. Şimdi ne yapsam ne etsem diye düşünüyorum. Tek olduğumu düşündüm de mouse da varmış arkada. Bu arada karşıdan da yemeye başladım. Aşağı atladım derken hop diye grill'in önüne düştüm. Ben grill yukarıdan gelecek diye düşündüm. Neyse fazla yemedik. 455 vurdu. 455 az vurdu. H'ye attı, delemedim acaba? Ben de ona H'ye attım. Ben deldim ama. Benimki tam girdi. Tekrardan buraya geldim. Niye tekrardan buraya geldim abicim? Çünkü mouse gibi, öküz gibi bir tank var yanımda. Her türlü mouse'u kullanırım. Ne bileyim burada bir IS-8 olsaydı veya bir T-62 olsaydı belki buraya geri dönmezdim. Baş edemeyebilirdik ama mouse çok zırhlı, kolay kolay delinmeyen bir tank olduğu için tekrar geldim buraya. Derken grill çok alakasız bir yerden gitti. 850'yi skill sayesinde burada full çektim neredeyse. Obje 263 da bu tarafa doğru geliyor. Ne yaptılar? Mouse'dan mı korktular bu adamlar? Koşa koşa buraya geliyorlar. İnip şuradan vurur muyum dedim. Sektirdim maalesef. Aslında tarete eğdim. Tarete eğdim tam istediğim yere gitmedi orada. Şimdi adamlar buraya geliyor hızlı bir şekilde. Nedense bizi sallamadılar. Mouse'dan çekindiler diye düşünüyorum. Şimdi bu adamlar kaçtı. Grill ölmüş zaten. Karşıda bir 215B var.
215B çok çekti benden lan. 3 atış yaptım adama yani. Neredeyse nereden baksan bir 1500 hasar vurdum burada 215B'ye. Şimdi tekrardan pozisyon değiştiriyorum. Burada 2'ye 5, 2'ye 4 kaldık pardon. Şu an baktım Leopard koşa koşa oraya gidiyor. Leopard muhtemelen mouse'un arkasına gitmeye çalışacak. Dolayısıyla dikkatini bozacak. Ben de hemen burada Leopard'a doğru geliyorum. Mouse'un fazla dikkatini dağıtamasın, kendi ilerlesin diye. Bakın burada bu atışı yapmasaydım Leopard burada paso mouse'u arkadan vuracaktı. Şimdi ben vurduğum için Leopard da ilerlemek zorunda kaldı. Ben burada Leopard'ın peşine gidiyorum. Daha tehlikeli bir tank mouse'un arkasına geçti. Çünkü mouse'un ölmemesi lazım. Derken buradan Leopard'ı çektim. Şimdi 2'ye 2 duruma getirdik durumu. 215B'den bir atış yedim. Burada ikisinin de canı çok az. Bu dakikadan sonra artık maç bizde diyebilirim. Shut the fuck up Sheridan yazmış da ben konuşmadım hiç. <laughs> Ottoman kardeşim niye bana böyle bir şey yazdın ya da STFO'nun anlamını biliyor musun bilmiyorum. Shut the fuck up demek. Konuşmadığım için bilemiyorum niye böyle bir şey dedim bana. Derken burada mouse öldü ama artık ben de 263'ün arkasına geçtiğim için son atışta yaparak bu şekilde noktalıyoruz. İlk maçta füze göremedik. Biraz daha bekleyin abicim. Birazdan göstermeye başlayacağım. 4369 hasar yaptık. Güzel pozisyon aldık. Hızlı bir şekilde gittik. Spotumuzu yaptık. Arkadan yapıştırdık. Sap denilimi de birinci olduk. E3 ile grillimiz 0 çekmiş. Çok ilginç. Hadi grill anladım da E3 sen nasıl 0 çektin abicim? O kadar zırha. Yani en kötü bir 1202 atış yapman lazımdı. Şimdi abi ikinci maçımız Himmelsdorf'ta. Tamamen Sheridan'la alakasız bir harita. Daha doğrusu bütün mediumlar ve light tanklarla kötü bir harita medium ve light tanklar için öyle söyleyeyim. Bu haritada bu tankı nasıl oynarsınız? Nasıl 6K üzeri hasar yaparsınız onu göstereyim şimdi. Kollayacaksınız abi. Rakibi kollayacaksınız. Rakibi kollayarak bu maçta ne kadar güzel hasar yaptım sizlere göstereceğim. Sağ tarafa gitmeyeceğim. Medium sayımız az. Başta matematiği yaptım her zaman bahsettiğim gibi. O yüzden hızlı bir şekilde orta noktada şu üst tarafa çıkıp bir spot yapmayı deneyeceğim orada. Sağlı spot yaparsam kaçarken çok yiyebilirim. Bakın IS-8'i burada spotladım. Bir tane de vurdum. Maçın başında 567 yapıştırdım burada. M48 B'ye gelmiş burada. Şimdi IS-8 sol tarafa gidiyorsa muhtemelen rakip takımın çoğunluğu o taraftan gidiyordur arkadaşlar. Artan koşa koşa oraya gidiyorsa vardır bir bildiği bu adam. Niye koşa koşa oraya gidiyor? Şimdi burada füzeye geçtim ama M48 devam geriye kaçtığı için atmaktan vazgeçtim. Biraz daha bekliyorum ne var ne yok burada spotla tutmaya devam ediyorum adamlara. Baktım B'yi M'yi de ele geçiriyorlar. Dedim artık burada sol tarafa hareket edebiliriz. Bitti. Sağ taraftan gelmek üzereler çünkü. Az daha beklesem arkamdan çıkarlar. Bu yüzden bu tarz durumlarda beklemeyin. Hemen pozisyon değiştiriyorum. Bakın tahmin ettiğim gibi sol tarafta hiç kimse yok. IS-8'in kaçışından sol taraftan kimse olmadığını anlayabilirsiniz. %90 tutar arkadaşlar. %100 demiyorum. Her zaman böyle birkaç tane şey denk gelebilir. Burada bir füze attım ama mesafe çok küçük olduğu için o aradaki mesafe tabii ki gitmedi.
Şimdi tekrardan burada kolluyorum. Ne yaparım ne ederim. M48 sol tarafta. Diğerleri muhtemelen ilerlemiş. Burada bir M48 kaldı. M48'de bire bire giremezsiniz. O bulunduğu alandan kafa gösterip bana vurabilir. Ben de onu delemem muhtemelen. Çünkü taret bakımından güçlü bir tank M48. E100'ün gelmesini bekliyorum gördüğünüz gibi. E100 ilerliyor. E100 ilerlediği gibi bakın M48 kaçacak. Ben de kaçacağını bildiğim için burada hemen pozisyon aldım. Ve 3. atışımı da yaptım. Burada 1136 hasara geldik. Şimdi muhtemelen 48 kaçana kadar bir atış daha yaparım diye umut ediyorum. Doldurma sürem biraz yüksek. Bakalım. Aynen dolduracak gibiyim. Burada ikinci atışımı da, dördüncü atışımı da yaptım. Hatta 1725 hasara geldik arkadaşlar. Kolladık. Güzel pozisyon aldık. Rakibe kendimi göstermedim. E100'ün orada gitmesini fırsat bilip M48'i bekledim. Şimdilik sadece rakibi kollayarak 1725 hasardayım. Bakın burada E100'ün attığını gördüğüm için E100'ü flanklayacağım. E100'ün dikkatini dağıtacağım derken 183'ü gördüm. Dedim burada 183'ü alalım bir öncelik. Aldım onu. <clears throat> 2040 hasara geldik. E100 doldurdu derken ben kaçtım zaten. E100 boşa attığı için tekrar geri geliyorum. Çünkü burada bir atış şansım daha var. Arkamdan da geliyorlar bu arada. Şu an oktan da fark edeceğiniz gibi E100 çık abicim. Neyse gelmedi. Bir tane vurdum burada E100'e. Şu an pozisyonumu koruyorum. Arkada T92E1 var. TL4 burada. Buradan şimdilik çıkmıyorum. Çıkıp bir tane vursam mı diye düşündüm de arkada da bekleyen M48 var. Hem M48'den yiyeceğim, hem TL4'ten yiyeceğim. Gerek yok abi. Burada tekrardan pozisyon aldım. Şu TL4'e bir tane vuracağım çıkıp. Evet, gördüğünüz gibi bir tane vurdum. Hemen kendimi koruyacak pozisyona geldim. Bir yandan sol tarafı koruyorum. VT, MT her an bu tarafa gelebilir diye. TL4 şu an arkasına bakmadan kaçıyor abicim. Bu adama bir atış daha yaparım muhtemelen. Arkasına bakarak kaçıyormuş. Son atışta yaptım burada. 3876 hasar. Hiçbir şekilde rakipten bir atış bile yemedim. Tenezzül bile etmediler çünkü sürekli pozisyon değiştirdim. Şimdi VT'ye gelebilirim burada. Çekiyorum H'ye. Benle ilgilenmiyor. Bir tane vurdum. Adamın her şeyini arızalandırdım burada. Şimdi bana doğru gelecek. Şu an kaçmıyorum abi. Biraz daha üstünüz. 4-3 durumundayız. Bu yüzden kaçmıyorum. Normalde kaçardım. Atışı da yemezdim. Ama bu arada VT'yi alırım diye kaçmadım. Bir tane yedim. Sıkıntı yok. O atışı zaten göze almıştım. Burada tekrardan H'ye geçiyorum. Bir tane vurdum. Derken arkadan T92'ye 1 geldi. Şimdi kaçmam lazım abi. Şimdi kaçmam lazım. Bakın E100'e kaçıyorum. E100'e kaçtığım için T92'ye 1 durdu orada. Yani kaçacağınız yeri de her zaman bilin. Öküz gibi bir E100 olduğu için burada adam gelemedi bana doğru. Bir anda duraksadı. Lan dedi burada bir E100 var. Canavar yapıştırır benim ağzıma falan diyerekten güzel bir noktaya kaçtım. Şimdi tekrardan pozisyon değiştirip buradan ilerleyeceğim. Artık maçın sonuna geldik. Bir tane T92E1 kaldı. Ona hızlı bir atış yaptım. Burada 576'ya vurdum. 6K hasara geldik. T92E1 boşa attı. Şimdi Nikolaus taşımacılık T92E1'i evine doğru götürüyoruz arkadaşlar. Arkadan ittiriyoruz. Merhaba. Merhaba.
Burada son atışı da yaptığım gibi 6380 hasar. Yani o VT'den kaçmış olsaydım mesela hiç hasar yemeyecektim belki bu maçta. Güzel bir şekilde anlattım. Biraz tahmin ediyorum burada. 6380 hasar, 1509 saf deneyim ve as madalyasıyla Himmelsdorf haritasında ne şekilde light tank kullanılır göstermiş oldum sizlere. Üçüncü maçımız Middelburg haritasında. Bu maçta birkaç tane hata yaptım. Hatanın şeyinde fazlasıyla ödedim diyebilirim arkadaşlar. Bir takım arkadaşlarımın T30'da Conqueror iyi oyuncular gibi gözüküyor. Bir tanesi bizim eski klandan, hatta bizim klandan diyeyim. Benim yani artık klanda olmadığım için öyle söyledim. M8 her zaman bizim klanımız. Dedim bu adamlar yukarı gelir iş yaparlar. O yüzden ben de hızlı bir şekilde orta noktaya doğru gittim. Şimdi bu tankla füzeyi kullanacaksanız burası çok elverişli nokta abi. Tankın tareti yukarı baktığı için hiç bakış alanını kullanmanıza gerek yok. Direkt sallayıp tutturabilirsiniz. Bu maçta bayağı bir füze kullanacağım. Takımım da buradan geliyor. Avantajım var. Takım buradan gelmese sıkıntı olur da. Şimdi bakıyorum abi, hiç kendimi göstermiyorum. Bak T92'ye de aynı şey yapıyor karşı tarafta. Gerçi o boşa attı. Şimdi burada standart B'ye nişan aldım. Gördüğünüz gibi bombeli bir şekilde gidiyor. Hop, ilk atışı yaptık. Kendimi göstermeden burada nişanı standart B'ye doğru tutarak şey yaptım. Düz bir alanda olsaydım tareti yukarı dikip bakış alanını kullanmam gerekecekti. Ama bu tarz engebeli durumlarda kullanmanıza gerek yok. Çok rahat bir şekilde vurabilirsiniz. İkinci atışım da geldi. Obje 268'e vurdum burada. Yalnız T9 kim öldü orada ya maçın başında? Tellür T1 gitmiş ölmüş oradan. Az canınızı koruyun abi. Yerim çok güzel. Azıcık canınızı koruyun. Başka bir şey istemiyorum sizden. Burada üçüncü atışı yaptım. Yine denk getirdim. 459 vurduk. 1536 hasar. Henüz kendimi göstermedim. Buradan rahat bir şekilde vurabiliyorum. Takımım da umarım biraz daha idare eder. Kime atsam şu anda? Şu E4'ü atayım. Ortada bir rakip. Ortada rakipleri tercih edin. Dördüncü atış yaptım kendimi göstermeden. 2032 hasar abi. <laughs> Ayıp lan ayıp. <laughs> Harbi ayıp yani. T30 sen nasıl öldün lan T30? Az önce bu adam soldan gitmiyor muydu lan? Oğlum sen bir de M8'desin lan. Ayıptır ya. Maçın birinci dakikasında gitti öldü orada ya. Burada ben hiç beklemediğim bir şey oldu. O T30'un ölmesini hiç beklemiyordum. Adamlar orta tarafa doğru rahatça basabildiler şu anda T30 öldüğü için. Konkur da pek bir şey yapmıyor zaten orada. Konkur ne yapıyor? O canı nerede verdi bilmiyorum. Neyse artık 3-0 durumunda burada. Bir an önce E75 almam lazım. E75'i aldım. 3-1 durumuna getirdim derken IS-4'ümüz nerede öldü fikrim yok. Takım çok kötüymüş abi gerçekten. 5-1 oldu. 5-1. Obje 4 ile baş başa kaldık. Ben bu kadar hızlı bir şekilde öleceğimizi tahmin etmemiştim açıkçası. Magic Team yazıyorsun da Conqueror sen ne yaptın? Takım arkadaşın ne yaptı? Yani Magic Team, siz Magic Team'lik yaptınız şu anda. Bir de takıma laf ediyor ya. Burada Standart B'yi çektim. Şu an 5-2 durumundayız. Canımı koruyorum bayağı bir. Henüz atış yemedim. Oo, obje oradaymış. Bir anda tırstım var ya, yüreğim ağzıma geldi objeyi orada görünce.
Bizim 704 VZ'yi çekti. Şu adamı füze atmam lazım. Derken burada aslında havadan füze atacaktım ama dengemi kaybettim. Tank aşağı doğru indi. Neyse ki obje boşa attı. 704 ölme, az daha ölme 704. Az daha ölme derken 704'ü kaybettik. Şimdi 1'e 3 kaldım. Bakın. Abi IS-8'in üst tarafı kırmızı gözüküyor ya. Burada IS-8'e vuracağım diye hem IS-8'den yedim hem T92'ye birden yedim. IS-8'den yiyeceğimi biliyordum da bu adamın o kadar hızlı bir şekilde gelip yiyeceğini, bana atış yapacağını tahmin edememiştim açıkçası. Orada bir hata yaptım. Şimdi burada alırım diye dedim. Bir çarptım canı az olsun diye 50 canı kaldı. T92 E1'i alamadım. Burada şanssızlık açıkçası. Ben alabileceğimi düşünmüştüm. Adamı alamadık burada. Hızlı bir şekilde buradan kaçtım. Şimdi bir tane füze atacağım. E4'ü alırım diye düşündüm. Delmedi maalesef burada E4'ü. Aslında burada en ciddi rakip T92E1. T92E1 bir önce çekmem lazım. 704 canım abi. E4'ten tek yiyebilirim. Şimdi hızlı bir şekilde burada pozisyon değiştirdim. Bakın adam yukarı bakıyor. Geldim burada E4'ü çektim. IS-8'e doğru F2 atmış oldum. Burada yaptığım hata direkt yukarı çıkıp T92E1'i almam lazımdı. Yanlış yaptım burada. Net bir şekilde yanlış yaptım. Direkt o adamı çıkıp almam lazımdı. IS-8 daha gelmemişti. Şimdi IS-8'e füze attım burada, denk getiremedim. Burada yukarı çıkıyorum. Yukarı çıktığım için IS-8 beni görüyor. Ve gördüğünüz gibi atışı yapıyor. Burada maç bitti benim için. Şu an T92E1'e de basamam. Başta gidip T92E1'e bassaydım bir atış yiyip adamı almıştım. Daha sonra IS-8'i her şekilde alırdım abi. IS-8'i bir şekilde alırdım ben. Orada yaptım bir hatayı. Yedik IS-8'den. Bitti şu an maç benim için açıkçası. Gördüğünüz gibi en küçük bir hata maçın gitmesine sebep oluyor. Şu an basamıyorum adama da. Bir baktım. IS-8'e attım, sekti. O da sektirdi. Ama şöyle bir sıkıntı var işte. Basamıyorum abi T92E1'e. Adama tek atışım. Adam da bekliyordu ona basmamı. Çıksın da bir tane vurayım diye. Yapacak bir şey yok. Bu maçta bu şekilde kaybettik arkadaşlar. 5276 hasar. Yine de ben yapmam gereken hasarın fazlasını yaptım ama dediğim gibi birkaç küçük şey daha doğru yapsam bu maçı tek başıma çekebilirdim. T30'umuz 640 vurmuş. Conqueror'da 2300 vurmuş. İkisinin toplam hasarı 3K. Bir de Magic Team yazıyor. Evet, son maçımız Vaha Palmiyelerinde. Bu da füze bakımından bayağı elverişli bir maç oldu. Şimdi bakıyorum ELM, FV42, T92E1. Rakip muhtemelen Met tarafından gelecek. Bizde de var böyle birkaç tane. <clears throat> Muhtemelen Met tarafında bir kapışma olacak. Bizde bir tane varmış. Şu obje gelir mi bu tarafa doğru? Hızlı bir şekilde bir spot yapacağım. Sheridan'da bunu yapabilirsiniz. Soldan değil de ortadan gideceğim. Başka tankla bunu bir de Leopard 1 veya Behçet'le yaparım ama onun haricinde diğer medium'larla bu yapacağım spotu yapmam arkadaşlar. Yani Leopard 1, Behçet ve Sheridan'la yapılır bu spot. Diğerleriyle yapılmaz. Şu noktaya geldim. Gördüğünüz gibi hemen sol yapıyorum. Ağır tanklarının buradan gelip gelmediğini görüyorum. Medium tanklarını spotluyorum. Herkes spotlayabiliyorsunuz. ST1 de buraya geliyor. Demek ki herkes buraya gelecek. TD'leri de arkada pusacak.
Maçın başında kimin nereden gideceğini gösterdim abi. Takım arkadaşlarıma gösterdim. Neyse ki bizimkiler de buradan geldi. Ben sağ taraftan giden olur diye düşünmüştüm. Gitmediler. Şimdi füzeye bir geçtim. Bir tane attım. T92'ye 1'e hop bombili bir şekilde yapıştırdım. İlk füze güzel gitti. Obje bayağı bir yemişsin yalnız ha. Obje dünyaları yemişsin oradan geçerken. Şimdi E3 geliyor. E3 orayı güzel kullanır diye umut ediyorum. Yani hull down pozisyonu E3 gibi bir tank için çok güzel bir yere geçti. ST1'e buradan bir füze attım. Bakın adam yukarıda şey olduğu için <clears throat> topum yukarı bakmadığı için havaya attım. Havadan sonra adama denk getirdim. Ya bu tarz durumlarda bakış alanını kullanabilen kişiler bakış alanını kullansın. Yani tareti dik bakış alanıyla direkt adamın kafasına yapıştırabilirsin. Bakın burada havaya atıyorum. Daha sonra indiriyorum. Burada hop üçüncüyü de vurdu. ST1'in canı 300'e doğru indi burada. Hiç ST1'i görmeden adama yapıştırdım. Muhtemelen o bir daha bu taraftan gelmez diye düşünüyorum. Şimdi E3 orayı kullanıyor. Ne yapsam ne etsem karar veremedim burada. Adamlar şu an gözüküyor pozisyonunda değil. Bir füze pozisyonuna daha geçeceğim. Kendim fazla göstermemem lazım. TD'leri arkada yatıyor biliyorum çünkü. Evet. Bir tane daha attım. Hop bu da güzel. Güzel indi abi. T92'ye 1'e bir tane daha yapıştırdım. Careful Day Camp yazıyor. Ben de farkındayım. Bizim takım da farkında adamların pustuğunun. Burada pek artık orayı zorlamayacağım. Çünkü TD'ler direkt oraya bakıyor olabilir arkadaşlar. Bir sol tarafa geleyim dedim. Aynen FV burada boşta. FV kafasından bir tane vurdum. Şu an ilerlemiyorum. Obje 168 orada ölmüş. TD'lerin orayı görme ihtimali var. O yüzden o tarafa doğru ilerlemedim. <clears throat> 3-2 durumuna getirdik maçı. Şu T92'yi bir de aldıktan sonra rakibin TD'lerini spotlamaya gideceğim en sağ taraftan. Planım o. Burada bu atışı yaptıktan sonra şimdi geri çekiliyorum. Sağlı sollu geri çekiliyorum yemeyeyim diye derken yedim. 382 yedim. Bu Tortuz atışı abi. Neyse ki Yaka yüzden yemedim. Tortuz'dan yedim. En azından Tortuz'un sol tarafta olduğunu biliyorum. Yaka yüzde muhtemelen ya ortada ya da en sağda şu çalılıkların orada pusuyor. Şimdi onları spotlamaya gideceğim. Sheridan'la bunu çok rahat bir şekilde yaparsınız. Soldan tabii ki yapmayacağım. Adamlara kendimi göstermeyeceğim. En sağ taraftan adamları en azından çevirmeye çalışacağım. Şu an spotlamaya gidiyorum. Aynen Yaka yüzü ortadaymış. Tortuz da muhtemelen en sol tarafta. Çünkü oradan geldi atışı. Başka türlü oradan gözükmezdim yani. Gözüktüğüm bir yer değil. En solda muhtemelen Tortuz hala spot yemediğine göre kesin orada. Bir tane füzeyi attım burada. Çok ince bir şekilde kafasına indirdim burada Yaka yüzü füzeyi. Şimdi gideceğim Tortuz'u spotlayacağım. Yaka yüzü spotladık. Aynen Tortuz tam tahmin ettiğim yerde abi. Bakın burada NGB'yi kullanacağım. Kendimi göstermeyeceğim. Tortuz atışı yapıyorum. Hop kafasına füzeyi geldiğini görünce ilerledi de kaçamadı. Yani kaçacak bir durumda değildi. <laughs> Bir de Tortuz'lu olduğu için. Şimdi ikinci füze de geliyor. Kaçma Tortuz. Füze atacağım. Füze kaçma. Kaçtı gibi.
Hadi abicim hadi. Attım burada. Son anda yapıştırdım valla. Son anda yapıştırdım füzeyi. 4.5K hasara geldik. Güzel de spot hasarı verdim diye düşünüyorum bu maçta. Sheridan abi nerf'ten sonra hala çok oynanabilir. Hala çok keyifli bir tank. Hatta hala da füzesine nerf gelmesi gerekiyor açıkçası. Ama AP mermisinin delişi çok küçük, gördüğünüz gibi IS-8'i ön üst tarafından delemeyen bir tank. IS-8 gibi bir tenekeyi. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere.